Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Monopoly Junior Elektronik Bankacılık oynayacağız.
evet, bakın Monopoly Junior Elektronik Bankacılık böyle.
Bankacılığımız
Kedi var karakter olarak. Köpek falan var. İşte gemi, araba var. Açınca daha şey göreceksiniz zaten. Böyle şimdi açıyoruz.
açıyoruz. Banka ablam olacak arkadaşlar.
Bankamız böyle arkadaşlar. Buradan kartların parasını azaltma, artırma, kira falan var.
Ben köpüşüm.
Burada tapularımız var.
Ablam kedi.
Burada şans kartları, kartlar falan var. Burada da oyun tahtası var.
Ablama şöyle verelim. Zarımızı alalım.
Şunu kaldırayım ben.
Kartımız falan var. Paramız olacak. 18 liradan başlıyoruz arkadaşlar. Kira falan verme de var yerlerimize.
Şimdi böyle başlattım arkadaşlar.
Ters ters koydu arkadaşlar.
Salim al, bu senin. Evet arkadaşlar. Evet, ben de kendi şeyimi aldım. Ve şans kartlarımızı karıştırıyorum. Şans kartlarımızın yerine koyuyorum ve tapularımızı alalım bence Salim şimdi. Evet arkadaşlar, ben seçtim. Şimdi arabayla geminin kartlarının tapularını içine koyacağım. Al Salim, bu da senin. Kartları çıkartır mısın ablacığım?
Köpüşüyor arkadaşlar. Bir kartlar nerede? Burada. Kartlarımızı da göstereceğim.
Şöyle şimdi içine koyuyoruz.
Ondan sonra başlayacağım.
Şu ikisi buraya koyuyoruz.
Kartlar buradan alınmıyor.
Kedicik de böyle arkadaşlar, bakın. Şöyle.
İçinden ne mi kapalı bu?
Şimdi başlangıç noktasını koyuyorum. Dur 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 dur.
Ha böyle.
Niye alınmıyorsun?
Evet. Şimdi kartlar bir tanesini ver istersen ablacığım. Evet. Arkadaşlar kartlarımız da böyle. Mesela bu kedi kartı. Böyle sokuyorsunuz şöyle. Sonra mesela burada 11 lira var ya. Şimdi bunu şöyle Go'ya basılı tutuyorsunuz. Ve oyun baştan bütün kartlara 18 lira veriyor. Evet. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hadi sen.
Tamamdır, başlıyoruz.
Evet. Şimdi hadi ablacığım zara.
Bak bana 2 geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
2.
Şimdi son 1, 2. Almıyorum.
Pizzacı geldi. Arkadaşlar pizzacı geldi. Parası 1 lira. Kartımızdan şöyle eksiye basıp alabilirdik ama Salim almak istemedi. Evet şimdi sıra bende, atıyorum. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ben dondurmacıyı alıyorum arkadaşlar. O da 1 lira. Bu sıradakiler hep 1 lira, 2 lira, 3, 3 burası, 3 ile 3 liralar, 4 ve 5 liralar. Şimdi bakın şöyle 1 lira azaltıyorum. Salim'e kira vermeyeceğim için maviye basıyorum. Kendi kartımdan 1 lira azalttım. 17 lira kaldı arkadaşlar.
Şimdi ben başlıyorum.
Evet böyle. 2 geldi yine.
2. 1, 2. Bu sefer ben burayı alıyorum arkadaşlar.
Fırın arkadaşlar.
1 lira. Şuraya şöyle koyalım.
Ay. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Sıra geldi arkadaşlar bana yine. Şöyle kedicikle 2 oynuyorum. Müze geldi ve kartımdan 2 lira azaltıyorum. Evet. Ve şimdi buraya aldığım için kedicikli tapumu koyuyorum.
Ben de sıra arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 geldiği için arkadaşlar şans çekiyorum.
Okuyayım mı ablacığım? Arkadaşlar şöyle.
Açık maviler dolu.
Şans bedava arsa geldi. Açık mavi bir haneye ilerle diyor. İlerlediğin hanenin sahibi yoksa onu ücretsiz al. Eğer sahip varsa sahibine kirasını öde diyor arkadaşlar. Mavi arsalar ikisi de dolu. Hangisine gitmek istiyorsa Salim oraya gidecek. Böyle.
Hayır, gitmek zorundasın ablacığım. Gitmek istemiyorum, olmaz.
Tamam, ben kendiminkine gidiyorum arkadaşlar.
Kira ödemektense kendisi ne gidiyor çocuk yani. Bir geldi. Kütüphaneyi alsam mı? İmkanım varken alayım bence. Şöyle bakın.
Ablam her yeri almaya çalışıyor arkadaşlar.
Tapumu koyuyorum. Böyle. Hadi.
Tabii 5 liralık yerleri alacak. Tabii ki oralar en önemli yerler.
Yeniköy ve Tarabya mi diyoruz?
2, 1, 2.
Ablacığım sen Kodes'te değilsin. Ziraatçısın. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar zarı tekrar. 4. 1, 2, 3, 4. Ücretsiz otopark. Burada hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Satın da almıyorum. Kira da ödemiyorum. Bekliyorum burada. Sıra bana gelene kadar. 2.
1, 2.
Kütüphaneci arkadaşlar ilk defa Salim bana kira verecek şimdi. Kira işlemini size göstereyim. Salim'in kartını şöyle takıyorum. 2 lira azaltıyorum ve eve basıyorum. Salim'in kartı burada şey oluyor. Ve benim kartımı taktığımda artı 2 lira gözüküyor bakın. Böyle. Benim kartıma Salim'in kardından 2 lira geçmiş oluyor. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kodese girdim arkadaşlar. Ben şimdi 4 lira verip çıkabilirim ama ben 4 lira vermeyeceğim. Bir el bekleyeceğim.
1, 2, 3. Alıyorum.
Yüzme havuzuna geldi arkadaşlar Salim. Ve şimdi böyle 2 lira mı? Ha, bir tane daha oynuyorsun sen.
Bir tane daha oynuyorum. Tamam, arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir el beklediğim için Salim bir daha oynuyor.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alıyorum tabii ki arkadaşlar.
Evcil hayvan dükkanı diyor arkadaşlar. Burası 3 lira olduğu için 3 lira ödüyor Salim bankaya. Bundan koyalım ablacığım.
Yani arkadaşlar iyi yerler buralar. O yüzden
Ay, tamam bir şey yok. 2.
2 geldi arkadaşlar.
1, 2. Burası benim de.
Şimdi sıra tekrardan bende.
Başladım. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar en iyi yerlerden biri geldi Salim'e.
Alıyorum.
Yeniköy geldi. 5 liraya alacak Salim orayı.
Kaç liram kaldı?
5.
Bir baksaydın.
Şöyle 5 lirası kaldı arkadaşlar.
5 liram kaldı arkadaşlar. Bir yerleri almamaya çalışacağım.
6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha bu arada söylemeyi unuttuk.
Hız treni alayım.
Paramız bitince
İflas ediyoruz.
yani oyundan çıkıyoruz. Paramız bitince.
Veya arkadaşlar ben Salim'e mesela şey verebiliyorum.
Para.
Para verebiliyorum kendi kartımdan. Kira bir şey olmadığı sürece. Şöyle. Evet hadi Salim at. Ablacığım.
Şansıma 4, 1, 2, 3, 4, 5,
4 ablacığım. 1, 2, 3, 4. Şans. Şimdi ben senin kartına 2 lira yükleyeyim.
2 lira yüklüyorsun.
Başlangıçtan geçtiği için. Her geçti 2 lira maaş al dediği için arkadaşlar. Şans kartını. Gemiye şans kartı geldi. Gemi olmadığı için tekrar çek bakalım sen.
Tamam, burası benimdi.
Çek. Şans. Kodesten ücretsiz çık. Bu kartı gerekli olana kadar sakla. Arkadaşlar ben hani kodese girdim 4 lira vermedim de şey yaptım ya, bir el bekledim ya. Ücretsiz çıkıyor Salim burada. Evet.
O yüzden bu kartı saklıyorum. Böyle bir kart arkadaşlar.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Akvaryum alıyorum arkadaşlar 4 lira.
O da çok önemli bir yer arkadaşlar. 4.
8 liram kaldı arkadaşlar benim de.
Benim de 8 arkadaşlar.
Hadi Salim. 5. Ha tamam. 8. Hadi.
Şimdi atıyorum zarı.
5 geldi.
5 geldi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5.
Bana 2 lira kira veriyor.
Şansıma çöp oldu. Yine 5 liram kaldı. Allah'ın da 10 lirası oldu arkadaşlar.
İnşallah 3 veya 3 gelir. İnşallah 3 veya 1 gelir arkadaşlar.
4 geldi.
4 geldi. 1, 2, 3.
Ver bana 5 lira.
Arkadaşlar bu çok kötü oldu. Salim'e 5 lira kira veriyorum.
10 liram vardı.
Hayır. Olamaz.
10 liram oldu arkadaşlar.
Şimdi sıra sende.
Bende sıra.
2 lira.
10 liran olmuştu ya, 8 liraydı, 2 lira verdim, 10 lira oldu.
Doğru, 2 lira vermiştim.
O yüzden şimdi o 2 lira var bitti.
Benim kartım nerede arkadaşlar?
1, 2, 3, 4. Burası arkadaşlar otopark. Devam ediyoruz.
Atıyorum. Arkadaşlar bunlar benden ne istiyor? Zaten demin ceza olmamı sağladı. 1, 2, 3, 4. İnşallah güzel bir şey çıkar. En fazla 5 tane ilerle, istersen daha tane ilerleyebilirsin. Ya şuradayken gelseydi ya bu şans kartı.
Buraya geldiğin için 2 kart alıyorsun abla.
1, 2, 3, 4, 5. İstemiyorum ben. Evet. Arkadaşlar şimdi
Kardeşimiz oldu. O yüzden onun seslerini duyabilirsiniz arkadaşlar.
ben 5 tane ilerlesem mi veya başka bir 5 tane ilerleyeyim. Kütüphaneye gidiyorum.
Evet arkadaşlar, iyi yaptı. İyi iyi. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Zaten şu şekilde. Şimdi attım. 4, 1, 2, 3, 4.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
Alıyorum arkadaşlar.
3.
Her yeri de alıyorum.
Ay kiraya bastım. Kiraya bastım arkadaşlar yanlışlıkla.
Ver bakalım.
Niye yapıyorsun Salim? 3 lira azaltayım geri. 10 liram vardı. 7'ye düşmüş. Geri 3 lira mı azaltacağım? Bilmiyorum ki.
10'dan 3 çıkar.
7.
7. O zaman bitti. 3 çıkardık.
Tamam. 2.
Benim çan beni delirdi arkadaşlar.
1, 2. Go kart pisti alıyor, alsam mı?
Şansın varken al bence.
5 liram kaldı.
Aldım hadi.
Kaç liram kaldı?
3.
3. Sana kira mira yok abla. İflas etmeni istiyorum. 4.
4 geldi arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
3 geleydi keşke.
Abu, kaç liram var? 7. Alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı alıyorum. Alıyorum. Arkadaşlar şurayı almak için geriye 5 liram kaldı. Kaç liram var? 3. Benim de 3.
Canıma da değsin.
Şurayı aldım arkadaşlar. Şuraya şöyle koydum.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Şans kaydı.
Bir hane ilerle ya da bir şans kartı daha çek. Bir hane ilerlemeyeceğim. Yeni köye ilerle diyor arkadaşlar. Ben bu kadar şanslı olabilir miyim?
3 liramı alayım lütfen. <laughs> 5 lira yok, 3 lira ver o zaman.
Arkadaşlar iflas ettim.
Evet arkadaşlar iflas etti. Ne 5 ya?
5 azal.
6 liram oldu arkadaşlar. Oyunu ben kazandım.
Oyunu Salim kazandı. Arkadaşlar şimdi biz Salim Bank olacak. Öyle oynayacağız. Ve şimdi oyunumuzu baştan yani şey yapıyoruz.
Yok arkadaşlar artık bitti.
Oynamak istemiyorum.
Oynamak istemiyorum.
Tamam arkadaşlar, o zaman videomuzu beğenmeyi.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.